Merhaba arkadaşlar, Osmanlı Türkçesi yazı dersimizin İstiklal Marşı kısmının son bölümündeyiz. 10. kıtayı yazacağız şimdi. 10 eski yazıyla 1 ve 0 gibi şöyle, yani nokta gibi bu şekilde yazılır 10. 10. kıta arkadaşlar 5 dizeden oluşmakta. İlk dizeden başlayalım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Dalgalanmak kelimesi Türkçe dalga. D ünsüzü ön sesli arkadaşlar. Kalın ünlüyle devam ediyorsa T ile yazılır. Bu şekilde dalga gibi. Dalgalan, dalgalan emir şekli, kökü fiil. Dalga isim, lanmak yani la ile isimden fiil, nun ile tekrar isimden fiilden fiil yapılmış. Dalgalan sen de, sen de. Şafak Arapça bir kelime. Şafaklar çoğul eki. Şafaklar gibi Türkçe benzetme edatı. Ey şanlı hilal, ey nida elif ile şan, Farsça şanlı, Türkçe l ekiyle sıfat yapıldı. Hilal Arapçadır ve klasik yazımda H ile yazılır. Noktalı virgül aynı şekilde. Olsun olmak fiili emir kipinde. Emir kipi sin vav nundur hep. Olsun artık, artık. <clears throat> Bu çok kullanılan bir zarf olduğu için bu şekilde klişeleşmiş. Aslında şu şekilde de yazılsa yanlış olmaz. Yani şuradaki ı'yı göstermekle de yanlış olmaz tabii. Artık dolayısıyla Böyle yazmış olduk şimdi. Dökülen, dökmek fiilinden geniş dökmek, dökülmek edilgen, sonra partisip eki ne ile? Dökülen. Kanlarımın, kan, ünlü kalın olduğu için kafla, kanlarımın, kanlarımın, buradaki tamlayan eki yani genetif eki genisine olduğu için kefle yazılır. Kanlarımın hepsi, hepsi helal. Helal Arapça bir kelime. Bu ha ile yazılır. Orijinal dilindeki gibi. Evet. Ebediyen. Ebediyen bu da Arapça bir zarftır. Ebediyen. Tabi bu üstünde tenvin var Arapçada. Hem de burada şedde var. Ama Osmanlı harekeleri falan attığı için, kullanmadığı için bunları yazmıyor. Sadece şu şekilde bırakıyor. Ebediyen. Sana, sen zaminin yönelme hali daha önce de geçmişti. Klasik yazımda nasıldı? Sin, kef ve elifle sana. Çünkü nesi genisiydi. Sana. Ebediyen sana yok. Yok. Yoktaki o kalın ünlü olduğu için buradaki kafla yazılır tabi. K. Virgül, ırkıma, ırk Arapça aynı yazılır. Birinci tekil iyelik eki mimle yazılır. Yönelme eki e ile yazılır. A da olsa. Irkıma yok. Yine izmihlal, yok olma, mahvolma anlamına gelir. Ebediyete kadar yani sana ve ırkıma, yani bayrağa söylüyor hitaben. Ebediyen, ebediyete kadar sana da benim ırkıma yani Türk milletine de yok oluş yoktur. Yani onlar izmihlale uğramayacaklardır. Var olacaklardır anlamında. İz, mihlal.
Ünlem tabi burada noktalı virgül aynen koyuyoruz. İzmihlal Arapça bir kelime, orijinal dilindeki yazımıyla bu şekilde yazdık. Noktalı virgül. Sonra dördüncü dizeye geçiyoruz. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır. Kaf şeddeli okunacak. Arapça aslında öyle. Hakkıdır virgül. Hür Arapça bir kelime. Ha ile bu şekilde. Yaşamış, yaşamak Türkçe. Ya, şa, mış, görülen geçmiş zaman eki mim ve şın. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın. Bayrak Türkçe. Bayraktan sonra ünlüyle devam ettiği için kaf ötümlüleşerek, yumuşayarak yani gayn oldu. <clears throat> Birinci tekil şahsı iyelik eki ve tamlayan eki genetif yani nazal nunla yazılacak. Kefle. Bayrağımın. <clears throat> Yaşamış bayrağımın. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Arapça bir kelime. Hürriyet. R de şeddeli, Y de şeddeli bunların aslı. Dolayısıyla ama Osmanlıca'da bu işaretleri kullanmıyoruz. Noktalı virgül. Son tabi İstiklal Marşı'nın 10. kıtası, son kıtası 5 dizeden oluşuyordu. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan, hakka tapan, hakka tapan milletimin, millet de Arapça bir kelimedir. Lam şeddeli çift ünsüz olarak okunduğu halde yazıda tek yazılır. Milletimin istiklal, istiklalle daha önceki kıtada geçmişti. Arapça kelime bağımsızlık, özgürlük demek. İstiklal, ünlem. Evet arkadaşlar, İstiklal Marşımızın <clears throat> 10 kıtasını yazmış olduk.
Yazımızı kontrol babından tekrar bir okuyalım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız, kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Evet, şairimiz, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy. Onun da ismini de yazalım eski harflerle. Mehmet Akif Ersoy. Aslında Ersoy soyadı şeyinden sonra, kanundan sonra aldığı, yani aslında şeyi yok. Yani Mehmet Akif <clears throat> olarak bu şekilde yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bir yazı daha dersimizin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.